Herkese yeniden merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbara Palvin hakkında konuşacağız. Çünkü kendisi yeni Victoria's Secret meleği oldu. Geçtiğimiz günlerde yayınlandı, açıklandı. Kendisi hakkında biraz konuşalım istiyorum. Birkaç yorum yapalım istiyorum. Daha sonrasında videomuzu bitireceğiz zaten. Dilerseniz, bugün makyaj yapmıyorum yalnız. <laughs> Dilerseniz videoya geçelim. Barbara Palvin kimdir? Önce bunu söyleyelim. Onun hakkında konuşalım. Barbara Palvin 8 Ekim 1993 yılında Macaristan'da doğmuş bir güzelimiz. Victoria's Secret'ta ilk çalışmak istemesini şu şekilde anlatıyor kendisi, çoğu röportajında böyle söylemiş. 13 yaşlarındayken bir televizyon kanalında Victoria's Secret Fashion Show'u gördüm. Çok beğendim ve kesinlikle bir gün orada olmak istediğime karar verdim ve bunun için de çalışmaya başladım diyor. Daha sonrasında zaten bu kararından sonra 3-4 yıl içerisinde de Victoria's Secret'ta ilk çekimini gerçekleştiriyor. Daha sonra 2012 yılında ilk kez Victoria's Secret Fashion Show'a çıkıyor. Bu arada firma Barbara ile inanılmaz nasıl diyeyim size, gözdesi gibi davranıyor. Yani meleklerin haricinde. Gözdesi gibi davranıyor ve o dönem direkt olarak meleklik anlaşması yapmak istiyorlar. Ama oraya geleceğim birazdan. 2012 yılında Victoria's Secret Fashion Show'una çıkıyor. İlk yılı olarak çıkıyor. Daha sonrasında birçok reklam filmlerinde rol alıyor. İşte Holiday reklamında zaten Victoria's Secret'ın Holiday reklamında eğer çıkıyorsanız bir bakıma firmanın gözdesi gibi bir şey sayılıyorsunuz. O dönemde de Barbara Palvin'e çok anlam yüklemişlerdi. Biraz da diğer modellerine göre vücut açısından bacakları daha kalındı. Vücut yapısı daha etliydi. Daha sonra firma kendisiyle, yani bu tabii ki söylenti, kendisiyle bir meleklik anlaşması, yani melekliği, bunu da ayrıca bir videoda anlatmak istiyorum Victoria's Secret'la alakalı. Firmanın kendisiyle bir meleklik anlaşması, yani reklam yüzü gibi düşünün bunu, her firmanın olduğu gibi. Kendisiyle anlaşma yapmak istiyorlar ama şöyle bir kuralları var. Onlara göre bir diyet listesi ve spor listesi hazırlanıyor. Haliyle bunlar da tabii ağır programlar oluyor çünkü fit olmak zorundalar. İyi bir askı olabilmek için. Barbara Palvin de bunu hani kabul ederim etmem tarzında şey yaparken aslında kabul ediyor. Ama yayınlanmıyor, yani açıklanmıyor. Çünkü kendisinin bu programa ayak uyduramadığını, yemek yemek istediğini söylüyor. Tabii bunların hepsi birer söylenti. Daha sonrasında firma ile ilişkini kesiyorlar. 2012 senesinden sonra hiçbir şekilde Barbara Palvin'i Victoria's Secret'ta çalışırken görmedik.
Ta ki geçen seneye kadar. Geçen sene bir televizyon programında kendisinin Eylül-Ekim zamanlarında yapılan Victoria's Secret'ın kas seçimlerine katılmak istediğini, gideceğini, umarım seçilip tekrardan şova çıkmak istediğini söylüyor. Bunun üzerine de zaten aynı şekilde Eylül-Ekim zamanında kas seçimine kendisi gitti. Firmayla tekrardan bir anlaşma sağlandı. Şova çıktı tekrardan. Ama şöyle, insanlar tarafından çok yadırgandı. Çünkü Barbara Palvin'in vücudu bir diğer mankenlere göre, yani şova çıkan çoğu mankene göre daha kalın ve daha etliydi. Şimdi şöyle bir durum var. Moda endüstrisinin yeni gözdesi bu beden olumlama ve plus size dediğimiz büyük beden mankenleri şovlarında göstermek, işte daha çok yer vermek anlamında. Yani biraz da hatta boy standardını bile düşürmüş durumdalar. Haliyle şöyle bir durum oldu. Herkes bir anda kas seçimleri yapılırken herkes bir anda Victoria's Secret'a işte siz hiçbir şekilde nasıl diyeyim size, güzellik standardınız çok belli, işte hep kara kuruları alıyorsunuz <laughs> tabii bizce. Kara kuruları alıyorsunuz, niye işte anlatmıyorsunuz, anlatmıyorsunuz ne ya? <laughs> Niye almıyorsunuz deyince haliyle firmada biraz daha kendi standartlarına uyabilecek şekilde kalın plus size modelleri almaya özen gösterdi. Şimdi bu yeni bir değişim gibi bir şey. Yani daha öncesinde güzellik algısı zayıflıkken, zayıf ve fit olmakken şimdi daha dolgun, daha kıvrımlı hatlara sahip olan kadınların ön plana çıkarıldığı bir dönemdeyiz. Haliyle Victoria's Secret da buna istinaden açıkçası ben öyle düşünüyorum. Barbara Palvin'i meleklerine kattı. Çünkü meleklerinin arasında en şu an plus size dediğimiz kişi kendisi. İyi mi oldu kötü mü oldu orasını bilemem ama sonuç itibariyle Victoria's Secret'ta çalışmış biri. Olabilir, neden olmasın? Yani bence problem değil ama ne kadar doğru ne kadar yanlış o tartışılır. Ama benim nezdimde açıkçası insanların ağızlarını, çenelerini kapatmaları için böyle bir şey yapıldı. Zaten firmayla çalışmış bir modeldi ve haliyle de kendisi melek oldu. Daha sonrasında da, bu arada şöyle bir özelliği var. İlk Macar model kendisi. Önümde de kağıdım var. Notlarıma da bakıyorum bir yandan. Bakıyorum. Evet. Sonuç itibariyle firmayla yeniden bir araya geldi Barbara. Güzel oldu. Ben beğeniyorum. Kendisi inanılmaz güzel bir kadın. Bacakları evet kalın ama bunu sorun etmiyor.
Kimse etmiyor. Şimdi zaten moda denilen şey şu an kalın modeller, kalın insanlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bir noktaya kadar evet ama bir noktadan sonra bence hayır. Çünkü şöyle düşünün. Ashley Graham bile kendisi inanılmaz gibi deli gibi spor yapıyor. Ama kilolu. Niye? Çünkü plus size model olduğu için o sektörde o şekilde yükseldiği için bunu yapmak zorunda. Ama bu beden olumlama muhabbetinde insanlar çok yanlış anladı. Yani zaten bir şeyi ne zaman doğru anladık ve onu yeri geldiği gibi olduğu gibi davrandık. O tartışılır. Ama bazı noktada abartıldığını düşünüyorum ben. Ama Barbara Palvin bence evet olabilir. Çok mu plus size? Hayır değil. Ama plus size'ın anlamında bir kadın değil, evet. Ama modeller arasında plus size mı? Evet. Böyle düşünüyorum ben. Kendisi iyi bir insan. <laughs> Bilmiyorum, o kadar kendisini tanımıyorum. Çok mu fanıyım? Hayır değilim. Ama iyi oldu. Güzel oldu. En azından çeşitlilik olmuş oldu. Bir de firmada amaçlarından bir tanesi de hani international. Yani biz dünyanın her yerinden, her kesiminden insanları, her ırktan diyeyim, insanları bünyemize katıyoruz, melek yapıyoruz demesi gibi bir şey bu. Çeşitlilik önemli, güzel. Yani her tenden modeli var, çalıştığı insanlar var. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Firmanın da doğru bir taktik izlediğini düşünüyorum. Yani özetle ben kendisi adına mutlu oldum. Bugünlük videom bu kadar olsun. Kendisi hakkında biraz bilgi verdim. Dediğim gibi ben Victoria's Secret'la alakalı gerçekten hani böyle firmayı anlattığımız, neden Victoria's Secret melekleri, neden modelleri, bu ikisinin bir ayrım olduğunu anlatmak istediğim bir video çekmek istiyorum. İnşallah da çekerim. Bu arada makyajımı çok beğendim. Kamera karşısında böyle makyaj yapamıyorum. Bu da ayrı bir gıcıklığım. Neyse. Diyeceğim o ki izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bana destek olun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ki yazın. Ben de yanlışlarını düzelteyim. İyi ya da kötü herhangi her yorumunuzu bekliyorum. Başımın üstünde yeriniz var. Tekrardan görüşmek üzere. Sizi çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.